Evet arkadaşlar. Şu an 27 Ağustos Beşiktaş'a geldik arkadaşlar. Burası bir müze arkadaşlar. Deniz müzesi. Toprak da burada. Orada şeyler var. Burada çok büyük bir gemi var arkadaşlar. Burada kayık gemi arkadaşlar. Burada bir sürü kişiler var arkadaşlar. Böyle bilmediğimiz arkadaşlar. Bakın o bir sürü gemi var arkadaşlar. Kayıklara bakın siz. Bakın arkadaşlar. Bunları görüyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Burada Atatürk'ümüz var. Evet, şu sessiz ol. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın. O buranın altı da var. Burada tarihi eser kayıklar var arkadaşlar. Oo arkadaşlar gelin gelin bakın. Toprak burada ne var böyle? Bakın evet arkadaşlar. Bakın ben şimdi videoda geçeceğim arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın değil mi Toprak? Evet arkadaşlar. Hadi bay bay.